Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yüce Rabbim Ramazan-ı Şerif'i dolu dolu geçirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif deyince aklımıza ilk gelen ibadet oruç ibadetidir. Oruç ibadeti eski ümmetlerde de var olan ve bizi takvaya ulaştıran çok önemli bir ibadettir. Oruç ibadeti en yüksek ahlaki meziyet olan sabrı bize öğreten önemli bir ibadettir. Oruç ibadeti dünya çölünde nimetleri elinden alınmış bir ahiret yolcusu olduğumuzu bizlere hatırlatan önemli bir ibadettir. Yüce Rabbimizin "As-siyamu li ve ene eczi bihi", oruç sadece benim için tutulan bir ibadettir. Onun mükafatını ben vereceğim diye ifade buyurduğu, mükafatının büyük olduğunu bizlere haber verdiği önemli bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, oruçla alakalı doğru zannedilen veya çok karıştırılan bazı meseleler var. Bu meseleleri on beş madde halinde sizinle paylaşmak istiyorum. Bu birlikteliğimiz, bu beraberliğimiz Allah için olan bir beraberliktir. Rabbim bu beraberliğimizi cennete taşıyabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hepimizi birbirimize faydalı eylesin. Allah için yaptığımız bu güzel hizmeti Rabbim milyonlara da ulaştırmayı hepimize nasip eylesin. En önemlisi biz burada konuşuyoruz, siz dinliyorsunuz. Amel etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, oruçla alakalı doğru zannedilen bazı yanlışlar var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, kendisini hasta hissedenler oruç tutmayabilir. Değerli kardeşlerim, hasta olan bir kimsenin oruç tutmaması için uzman ve orucun hassasiyetini bilen Müslüman bir doktorun sen oruç tutmamalısın, oruç tutarsan hastalığın artar veya geç iyileşir derse bu zaman kişi oruç tutmayabilir. Veyahut da doktor demez de kendi tecrübesiyle sabittir. Geçen sene ben oruç tuttum, fenalaştım, hastalığım bu kadar arttı, böyle bir sıkıntı yaşadım diye tecrübesiyle de bunu biliyorsa bu kişiler oruç tutmayabilir. Yani bu konuda önemli olan kişinin kendi tecrübesi veyahut da uzman ve orucun hassasiyetini bilen Müslüman bir doktorun raporu önemlidir. İkinci olarak oruç tutamayan kişiler hemen fidye verirler. Değerli kardeşlerim, bir kimse hastalığı sebebiyle veya yolculuğu sebebiyle oruç tutamazsa ayeti kerimenin ifadesiyle fe'iddetun min eyyamin uhar, diğer günlerde bu orucu kaza ederler.
Eğer bir kimsenin ileriki günlerde hastadır şu anda, ileriki günlerde iyileşir. İyileşip de ileriki günlerde oruç tutma durumu varsa bu kişiler fidye vermezler, orucu kaza ederler. Ama kişi ya ihtiyarlığı yahut da kronik bir rahatsızlığı sebebiyle artık oruç tutma ihtimali yoksa bu kişiler fidye verirler. Yoksa ileriki zamanlarda oruç tutma durumu olan kişiler kaza etmeyi beklerler ve o zaman geldiği anda kaza ederler. Üçüncü bir mesele, oruca mutlaka sahurda niyet etmek gerekir diye biliniyor. Değerli kardeşlerim, bu konuda Hanefi ve Şafii mezhebinin farklı görüşleri var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Hanefi mezhebinde Ramazan orucu ve nafile oruçların niyetlerinin vakti akşam namazıyla başlar. Ertesi gün öğle namazına kırk beş dakika kalana kadar devam eder Hanefi mezhebinde. Dolayısıyla bir kimse Ramazan orucunun niyetini akşamdan sonra da yapabilir, sahurdan sonra da yapabilir, hatta gündüz de yapabilir. Bu özellikle şu durumlarda soruluyor. Hocam ben sahura kalkamadım. Niyetimi şimdi yapsan olur mu? Evet olur. Fakat Şafii mezhebinde niyetin zamanı akşam ezanıyla başlar, imsakla beraber son bulur. Şafii kardeşlerimiz bu konuda biraz daha hassas olmaları gerekir. Oruçla alakalı doğru bilinen dördüncü yanlış, oruca niyet etmeyenler oruç tutmayabilirler. Böyle zannediliyor. Değerli kardeşlerim, bir kimse oruca niyet etse, orucunu kasten bozsa iki ay kefaret orucu tutması gerekir. Ancak bir kimse oruca hiç niyet etmese bu kimseye kefaret gerekmez. Buradan şöyle bir sonuç çıkarıyorlar. Diyorlar ki kefaret gerektirmediğine göre demek ki oruç tutulmayabilir. Değerli kardeşlerim, İslamiyet'te kefaret örten demektir. Kefaret örten demektir. Bir kimse oruca niyetlense, orucunu bozsa bu kimse iki ay oruç tutarak o bir günün e, vebalini örtmüş oluyor. Yani onun vebalinden kurtulmuş oluyor. Ancak bir kimse oruca hiç niyet etmezse bunun durumunu örtecek herhangi bir şey yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle bir kimse kasti olarak bir gün Ramazan orucu tutmasa, ömür boyu nafile oruç tutsa onu ödemez. Yani bunun tutmadığı, hiç niyetlenmediği orucu örtecek bir durum yok. Diğer adam en azından oruca niyetlenmiş. Bu kimse hiç orucu kale bile almamış. Böyle kimsenin çok ciddi manada tövbe istiğfar etmesi lazım. İşi Allah'a kalmıştır. İsterse affeder, isterse ceza verir. Yine oruçla alakalı doğru bilinen diğer bir yanlış, ezan bitinceye kadar yenilip içilebilir. Değerli kardeşlerim, orucun başlama vakti imsak vaktidir, bitiş vakti iftar vaktidir.
Bizim burada baz alacağımız nokta imsak vaktidir. Eğer ezan imsaktan önce başlıyorsa, diyelim beş dakika önce başlıyorsa ezan bitene kadar yenilip içilebilir. Ama memleketimizde genelde ezanlar imsakla beraber başladığı için ezan başlar başlamaz hemen yeme içmeyi kesmek gerekir. Altıncı bir mesele, unutarak yemek orucu bozar. Değerli kardeşlerim, üç türlü yemek vardır. Bir, bilerek yemek veya içmek. Bu hem kazayı hem de iki ay kefareti gerektirir. İkincisi, hata ile yanlışlıkla yemek. Ne demek hata ile yemek? Mesela kalktınız, daha bir saat var zannediyorsunuz imsağa. Yediniz içtiniz, bir baktınız ki imsak vakti çıkmış, haberiniz yok. Buna hata ile yeme içme denir. Bundan dolayı da bir gün kaza gerekir. Bir üçüncüsü de unutarak yemek veya içmek. Böyle bir durumda olan kişi orucuna devam eder. Orucu da bozulmaz. Kaza da gerekmez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz men nesiye fe ekele ve şeribe fel yutimme savmehu fe inneme ad'amehu Allahu ve sekahu. Unutup yiyip içen kişi orucuna devam etsin. Allah ona ikramda bulunmuştur. Yedirmiştir, içirmiştir. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Peki bir adam unutmuş, orucunu yiyor. Gördük bu adamı. Hatırlatma yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Eğer zayıf, gariban, düşmüş, bitkin bir kimse ise hatırlatma yapmayalım. Ama gücü, kuvveti, kilosu yerindeyse ona hatırlatmak gerekir. Oruçla alakalı doğru zannedilen yedinci yanlış, yanlışlıkla yiyip içersek nasıl olsa orucumuz bozuldu, yemeye devam edelim gibi bilinir. Yani baktık ki vakit çıkmış veyahut da abdest alırken mesela ağzımıza su verirken su kaçtı. Bu da hata ile orucu bozmaktır ve bundan dolayı bir gün kaza gerekir. Fakat bu kardeşlerimiz oruçları bozuldu diye akşama kadar yiyip içmeleri de caiz değildir. Ramazan'ın hürmetine yine akşama kadar, yani iftara kadar bir şey yememeliyiz ve içmemeliyiz. Tıpkı öğle vaktinde o normal günleri sona eren hanım kardeşlerimizin akşama kadar her ne kadar oruçlu olmasalar da madem bu durumları sona erdiyse akşama kadar yemelerinin doğru olmadığı gibi. Sekizinci bir mesele, ihtilam olmak veya gusül abdesti almak orucu bozar zannediliyor. Değerli kardeşlerim, ihtilam olmak veyahut da gusül abdesti almak oruca engel değildir. Orucu bozmaz. Kişi gündüz uyudu, kalktı, böyle bir durum yaşamış. Gusül abdesti alması gerekiyor. Gusül abdestini de alabilir veya çok kirli bir işte çalıştı bir kimse, duş alması gerekiyor. Bu kişi de duş alabilir veya gusül abdesti de alınabilir. Ancak burada dikkat edilecek olan husus, ağza su verirken gargara yapmıyoruz. Normal zamanlarda gargara yapmamız gerekir. Oruçlu iken de gargara yapmamamız gerekir ve guslümüzde olur. Bunu da söylemiş olalım.
Dokuzuncu diğer yanlış bilinen bir madde, diş fırçalamak veya misvak kullanmak orucu bozar zannediliyor. Değerli kardeşlerim, macunsuz olarak diş fırçalamanın hiçbir sakıncası yoktur. Veyahut da misvak kullanmanın hiçbir sakıncası yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dişlerini oruçluyken fırçaladığı olmuş. Bununla beraber macunla beraber dişleri fırçalamak direktmen orucu bozar diyemiyoruz. Ancak macunla fırçalandığı zaman o macunun tadının veya kendisinin boğazdan aşağı gitme ihtimali yüksek olduğu için oruçlu kişilere e, macunla dişlerini fırçalamamalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Onuncu mesele, kusmak orucu bozar. En fazla yanıldığımız konulardan birisi de bu. Değerli kardeşlerim, bir kimse kendi müdahalesi olmadan, yani elini ağzına götürme gibi bir müdahale olmadan ağız dolusu kussa bile orucu bozulmaz. Abdeste karıştırmayalım. Ancak kişi eğer kendi isteğiyle, yani elini götürerek vesaire kusacak olursa bu durumda e, ağız dolusu olursa orucu bozar, bir gün kaza gerekir. Ama ağız dolusu olmaz, az bir şey olursa bundan dolayı da herhangi bir kaza vesaire gerekmez. Oruç da bozulmuş olmaz. On birinci mesele, her türlü iğne yaptırmak orucu bozar. İmam-ı Azam Hazretlerine göre her türlü iğne orucu bozar. Fakat İmam Ebu Yusuf'a göre gıda takviyesi olmayan tedavi ve ağrı kesici niyetiyle vurulan iğneler orucu bozmaz. on ikinci madde, kan vermek orucu bozar. Değerli kardeşlerim, kan vermek orucu bozmaz. Ama kan almak, yani kan takviyesi yapılması orucu bozar. on üçüncü mesele, yara üzerine sürülen merhem orucu bozar mı bozmaz mı? Bozar zannediliyor. Yara üzerine sürdüğünüz merhem içine çekilmiş olsa bile yine orucu bozmaz. on dördüncü mesele, iftarı geç yapmak veyahut da sahur yapmamak daha iyidir gibi düşünülüyor. Niye? Ben daha oruç tutarım, yani orucu daha uzatabilirim. Sahura kalkmadan da oruç tutarım, daha sevap olur. Niye? Az yemiş olurum gibi zannediliyor ama böyle değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iftar vakti girer girmez hemen orucunu açar. Mutlaka sahur da yapardı. Sahuru da biraz daha geç vakte bırakırdı. Yani imsaktan biraz önceye kadar da yerdi. Bunun sebebi de şudur. Ya Rabbi, ben aciz bir kulunum. Açlığa dayanamam. Onun için böyle yapıyorum manası olduğu için Rabbimiz bunu çok seviyor. Bizden de bunu bekliyor. Acziyetimizi itiraf etmemizi bekliyor Yüce Rabbimiz. Ve son olarak on beşinci madde, tuz ile zeytin ile iftar etmek sünnettir gibi söyleniyor. Bu doğru değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eğer varsa yaş hurma ile iftar edermiş. O yoksa kuru hurma ile, o da yoksa su ile iftar edermiş. Bu üçünün dışındakilerle iftar etmek sünnettir demek doğru değildir.
Hurma bulamasak da en azından su bulabiliyoruz. Su ile iftarı açmak en güzeldir. Rabbim oruçlarımızı rızasına uygun bir şekilde eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz şimdiden mübarek olsun. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan'ı dolu dolu geçirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Orucun o takva mektebinden istifade edebilmeyi de hepimize lütfeylesin. Allah'a emanet olun.